Taleplerimiz bu. Bunu da kendimiz, ekibimizle birlikte başaracağımıza inanıyorum.
Şimdi o zaman e, artık yavaş yavaş Karabağlar'ı da konuşmaya başlayalım. Sorunlarıyla birlikte konuşmaya başlayalım ama öncesinde e, şöyle genel olarak Karabağlar'a baktığınızda e, Karabağlar zor bir ilçe mi sizce?
Hı hı. Çok zor ilçe, e, biliyorsunuz konaktan ayrılma e, o dönem. Aslında Karabağlar coğrafik konumu e, açısından İzmir'in merkezi de bir yeri. Yani tam ortada, işte aşağısında Konak, e, Buca, Gaziemir, Balçova üç şeyinde, merkezinde.
Hı hı.
Tek hatası e, gelişmemişliği, yatay bölge e, oluşu ve yatırımın fazla oraya uzanmayışı. E, bu anlamda kentsel dönüşümlerle ilgili problemler var. E, sanayisi var e, hemen kenarında. Onunla ilgili problemler var. Bir Konak gibi, bir Karşıyaka gibi değil Karabağlar. Yani Karşıyaka oturmuş bir düzeni vardır. Bir başkan geldiğinde en fazla işte bir iki dokunuşla daha e, temizliğiyle, titizliğiyle hizmet edebilir ama bizim Karabağlar'da o kadar çok işimiz var ki belki beş yıl içerisinde yirmi beş yıl gibi bir çalışma yapmamız lazım. Diğer ilçeleri yakalamak açısından, e, ulaşılabilir açısından, yeni yenilenmesi konusundan, yani birçok sosyal anlamda, kültürel anlamda ya da yapısal anlamda da birçok Karabağlar'ın e, kat etmesi gereken yol var. Onun için zor bir yeri seçtik. Çok ilginç, ben de zoru seviyorum. İlk üniversiteyi kazandığımda e, lise e, öğretmenimize sorduk. Dedik ki hangi bölüm daha zor? O da dedi ki maliye zordur. O zaman dedik ilk tercihimizi hocam maliye yazalım. E, kolayı herkes yapar. <clears throat> Biz önemli olan zoru başarmamız lazım e, diye bir anekdot anlatayım, anımız oldu. Ben de zoru seviyorum. E, kolayı herkes yapar. Önemli olan zoru başarmak lazım. beş yıl içerisinde öyle bir hizmet vermeliyiz ki tarihe de geçmek lazım. Bir tarih yazmayacaksak <clears throat> o koltuğu da işgal etmememiz lazım diye düşünüyorum. Ee, bu anlamda da Cumhuriyet Halk Partisi e, başarı hikayeleri yazmayan, e, yazamayan belediye başkanları e, gibi e, başkanlarımızı tenzih ediyorum. E, iktidara yürüyemiyoruz diye düşünüyorum. E, biraz daha e, böyle başkanlık konusunda hassas, titiz, e, daha başarıya e, önü açık kişiler seçilmeli diye düşünüyorum.
Şimdi zaten C H P'deki son kurultaydan itibaren e, değişim tartışmaları ile birlikte gelen kurultaydan itibaren yeni Genel Başkan Özgür Özel'le birlikte Cumhuriyet Halk Partisi e, yeni bir yol üzerinde çalışma yapıyor.
Hı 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 hı.
Hatta bugün biz yayına girmeden önce de e, Sayın Akşen, Akşener'le de bir görüşmesi vardı Özgür Özel'in. E, bir taraftan tabii yerel seçimlerde nasıl adımlar atılacağı merak ediliyor. Birkaç izlediğim televizyon programında şunu diyor. E, gerçekten şehre, ilçeye katkı sağlamış ve başarılı olan isimlerle elbette ki devam etmek isteriz. Ama başarısızlıkları da e, görmezden gelmeyerek doğru isimleri seçmeliyiz diyor.
Hı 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 hı.
Şimdi farklı bir strateji güdülüyor orada. Bir değişimle birlikte Cumhuriyet Halk Partisi yerel seçime girecek. E, yerel seçim özelinde konuşursak bu değişim acaba yerel seçime nasıl yansır, vatandaşa nasıl yansır? Siz ne öngörüyorsunuz?
Ee, şöyle, e, şu an Genel Başkanımız zaten e, geçmişten gelen e, genel parti, genel merkezin içerisinde yetişmiş, e, oradaki bütün e, süreçleri atlatmış ve bu konuda bilgi dolu bir genel başkanımız var. E, daha, daha önceki yapılan bu başkan adayları seçimindeki e, yanlış e, adayların oluşmasında ya da yanlış kurgulanmasındaki hatalara e, düşmeyeceğini e, düşünüyoruz. E, şu anki e, kendileri de yenilikçi olmasından kaynaklı e, dizayn edeceği kişilerin çok daha irdelenerek, seçilerek, araştırılarak, temayül yoklaması olsun, il, ilçeye sorması olsun ve yine de bunlara rağmen bir süzgeçten geçireceğini düşünüyoruz.
Özellikle altını çiziyor Sayın Özel. Birinin adamı ya da birinin tanıdığı kavramını sanıyor ki devreden çıkarmaya çalışıyor.
Heh, tam da, tam da bu birinin adamı birinin tanıdığı kavramı devreden çıkarsa bizim gibi e, ülkesine, vatanına, partisine bağlı, tabandan yetişmiş e, ve o partinin ve ülkenin e, neferi olan, bayrağını taşıyacak olan gençlerin önü açılırsa hem başarı hikayesini yazan belediye başkanları açığa çıkacaktır, hem de Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşıyacak, Sayın Özgür Özel'i de e, Cumhurbaşkanı yapacak bir e, raya oturtturacaktır diye düşünüyorum. E, bu e, genel başkanımızın da bir sınavı ayrıca, e, bunu söyleyeyim. İyi dizayn etmeli ki evet, e, evet ve e, hataya mahal vermeyen bir e, konuma geldi.
İlk ve en zor, ilk sınav ve zor sınav aslında.
Bir an genel başkan olur olmaz yerel seçimlerle karşı karşıya geldi. Tam da onun e, toplantılarının şeyini e, nasıl anlatayım, sindiremedi. Ee, uzun uzun oturup tartışmalar yapamadı. Bir anda kendini yerel seçimlerde e, rol belirleyici olarak buldu. Bunun için inceleyip sık dokuyacağını düşünüyorum. E, ki bunu yapmalı. Aksi takdirde yapmış olduğu ülke genelindeki e, yerel seçimlerdeki başarısı onun daha ileriye gitmesini sağlayacaktır. Ve e, bu genel seçimdeki e, seçmenin bir şeyi oldu, artık motivasyon düşüklüğüne yol açtığını düşünüyorum. Yerel seçimlerle birlikte tekrar atağa geçmemiz gerektiğini de düşünüyorum. Bunun için çok daha hassas davranması gerektiği e, hemfikirim.
Hı hı. Şimdi e, Karabağlar'a dönersek, e, Karabağlar'ı şu an siz genel resimde nasıl görüyorsunuz? Nasıl yönetiliyor? Eksikler neler? Çalışmalar nasıl gidiyor? Nasıl bir fotoğraf var şu an Karabağ'da? Tabii zor bir dönem geçirdi belediyeler. Hani ona da bir parantez açalım.
Hı hı. Aynen.
Depremi, pandemisi, e, sel baskınları. Yani gerçekten bu iki bin on dokuz yerel seçimlerinden bu ana kadar geçen süreç herhalde en zor geçen dönem gibi de görünüyor.
Evet, yani bu, bu anlamda bütün başkanlarımız zor süreçler geçirdi. Ee, inşallah bizler öyle bir zor süreçleri geçirmeyiz. Bu anlamda Karabağlar şöyle, evet e, yönetiliyor e, ama tek düze e, atıyorum. E, bazı belediyelerimiz var ki bir fark yaratıyor, bir algı yaratıyor, işte çehresini değiştiriyor, yeni yeni projeler üretiyor ve atağa geçiyor. E, böyle yönetilmiyor aslında e, Karabağlar. Bir belediyecilik vasfıyla işte rutin işleri yürüsün, çöpler toplansın, vergiler alınsın, personel maaşları ödensin. Bir, bir iki tane de projeyle yürüyelim e, gibisinden çalışmalar var. Ama e, biraz önce de anlatmış olduğum gibi e, Karabağlar bu şekilde e, yönetilmemeli. Şöyle olmalı, e, diğer ilçelere karşı biz e, çok çok yatay bölge olarak e, gerideyiz. beş yılda biz yirmi beş yıllık iş yapmış gibi e, çok daha ciddi ve biraz da cesaret gerektiren projelere atılmak gerektiğini düşünüyorum. Aksi takdirde ben de geleyim beş yıl koltukta oturayım, adım belediye başkanı olsun mantığıyla olmamasını düşünüyorum. Olmaması gerektiğini düşünüyorum. Onun için Karabağlar bizim gibi düşünenler açısından istenilen modda yönetilmiyor.
Hı hı.
Şimdi biraz projelerinizden de sizin bahsedelim. Çünkü dediniz ki biz zaten vatandaşların hep arasındaydık, onları dinliyorduk.
Hı hı hı.
E, e, uzunca bir süre zaten orada e, yaşadınız.
Yaşadık.
Siz yaşadığınız için de bir takım sorunlara zaten şahitsiniz. Mesela Karabağlar deyince benim hemen ilk aklıma gelen, e, yani çağrıştıran kentsel dönüşüm ve yapı stoğu, stoğu ile ilgili o görüntü hemen benim gözümün önüne geliyor.
Aynen.
E, ne istiyor Karabağ'da yaşayan e, vatandaşlar?
Yani Karabağlar'da yaşayan vatandaş <clears throat> başta en büyük sorunlarından birisi olan evet kentsel dönüşüm. Bu kentsel dönüşümün artık bir an önce başlamasını, bu belirsizliklerin ortadan kalkmasını istiyor ve bu böyle bir kentsel dönüşüm yapılırken de doğru bilgiye sahip olmak istiyor. Yani ben yıllarca dişimi tırnağıma kattım, işte kendimi evim, başımı sokacağım bir evim oldu. Kentsel dönüşüm olduğunda bu ev benim elimden alınacak mı, borçlandırılacak mıyım? Ya da işte ben başka bir yere mi gönderileceğim gibi vatandaşların kaygıları var.
Tabii yerinde dönüşümde vatandaşın çok...
Bu anlamda vatandaşla doğru iletişime geçmek gerekiyor. Kentsel dönüşümün en büyük şeyi, özelliği de şu olması lazım. Yerinde dönüşüm dediğimiz kişinin hakkı neyse hakkını alabileceği, hem e, e, mal, mal sahibinin mutlu olacağı hem de e, orayı yapan müteahhitin ya da şirketin e, zarar etmeyeceği e, ve belediyenin de bu anlamda mutlu, mesut aracı olacağı <clears throat> bir kentsel dönüşüme ihtiyaç var.
Hı hı.
Çeşitli birbirine zıt platformlar kuruluyor. İşte kendi haklarını savunuyorlar, ediyorlar ama tam da şeyinde karşısında bir muhatap bulamadılar. Öyle bir form, formülize edilmeli ki devlet şeyi kanadı da ben sizin arkanızdayım. İşte bürokrasi de doğrusu bu. Biz de bunun altına imza atarız. Müteahhit gelse bile sizin haklarınızı biz de koruyoruz anlamında önce vatandaşın bir rahatlatılması ve sonra da etap etap projelerini hızlı bir şekilde karışık.
Vatandaşın kafası karışık o halde anladığım kadarıyla. Bu konu hakkında bir aydınlatılması gerekiyor.
Aynen karışık, e, aynen. E, ciddi anlamda aydınlatılması gerekiyor. Metrekaresi ne olacak, ne kadar ödeyecek, e, evi orada mı olacak falan. Her yerden bir şeyler.
Maliyet de bu dönemde çok zor bir iş tabii.
Maalesef maliyetler de yüksek. Mümkün mertebede devlet ayağıyla yapılacak olan bu kentsel dönüşümün <clears throat> sadece vatandaşa maliyet anlamında yansıması lazım. Ee, bazen de öyle olmuyor biliyorsunuz. İşte e, buranın rayiç bedeli şu, ya rayiç bedelinden arsa bedelini al git ya da şu kadar rakam ödeyeceksen öde, ev sahibi ol mantığıyla kentsel dönüşümler ol, olunca vatandaş bundan korkuyor.
Hı.
İnşallah biz öyle bir şey <clears throat> e, olduğunda vatandaşın e, birebir yanında birlikte karar alacağımız, e, bütün e, Devlet ayağında, işte belediye ayağında kim varsa bütün e, söz sahiplerinin aynı masada olduğu ve e, bir protokolle imzalanıldığı, herkesin mutlu mesut olduğu bir yerinde dönüşümü istiyoruz.
Karabağlar'ın peki bu yerinde dönüşüme gerçekten ihtiyacı var mı? Ya da e, ihtiyaç alanı yoğun mu?
Çok yoğun, işte biraz önce bahsettim, Karabağlar sadece Hatay üç yol hattında, işte o basın sitesi falan oralarda bir dikey hattı var.
Hı hı hı.
Arka planda Yurtoğlu, Cennetçeşme, Limontepe, Uzundere, Kibar, Günaltay dediğimiz birçok bölgede, Aktepe'de falan <clears throat> yatay bölgemiz çok. Ve zaman zaman da medya, sosyal şeyde, haberlerde de Karabağlar konuşulur.
Evet.
Ve devletin de orada bir kentsel dönüşüm adı altında beklettiği, e, hayata geçirmediği, yıllarca sürdüğü bir şey var, problem var. Onların da bir an önce çözülmesi gerekiyor. Ciddi ciddi Karabağlar'ın el birliğiyle etap etap hızlı bir şekilde kentsel dönüşümde elinden geçmesi lazım.
Havalimanına gelen siyasilerin de eğer şehrin merkezine geleceklerse geçtikleri bir güzergah oluyor.
Evet.
Zaman zaman siyasete de konu oluyor Karabağlar.
Kesinlikle. Ya ben biraz uçuk gelecek ama <clears throat> en büyük iki hayalim var. Birincisi, o Karabağlar Belediyesi'nin olmuş olduğu ana caddede e, aynı Folkart ve Mistraller gibi e, gökdelenlerin e, havaalanından gelip Karabağlar'a girenleri karşılamasını istiyorum.
Hı.
Ana cadde e, boyunca, hat boyunca girdiği ilçenin Karabağlar olduğunu bir hissetmesini istiyorum. O e,
Oradaki yapı stoğunun değişmesini istiyorsunuz yani.
tabii tabii oranın ciddi anlamda çehresi değişmesi için.
Çehresi daha doğrusu.
İkincisi de Bozyaka Hastanesi var biliyorsunuz, Köstence Köprüsü dediğimiz. Oradan e, Uzundere'ye kadar, e, önce Yıkık Camii, oradan Günaltay ve Uzundere yol ayrılıyor. Üç şerit git, üç şerit gel e, yol yapılması hayalim var.
Hı.
Bazen soru, so, e, sohbet esnasında söylediğimde ya başkan işte çok abartılı değil mi? Hayır değil. <clears throat> Karabağlar eğer böyle bir projeyle buluşursa ve bir de altından metro geçerse o zaman siz kendi halinize bıraksanız bile Karabağlar'ın e, müteahhitler tarafından kente dönüştüğünü göreceksiniz.
Hı. Onların ilgisini çekmeye başlayacak.
E tabi cazibe merkezi olacak. Şimdi ulaşım e, var, ana caddeler açılmış, altından metrolar geçiyor. Biliyorsunuz metro, ulaşım birçok şeyin geçtiği yerde de artık e, kentleşme ve şehirleşme başlıyor. Onun için Karabağlar'ın yola ihtiyacı var, e, meydanlara ihtiyacı var. Sorun olarak yaparsanız En önemli şeylerinden e, bu otomotiv, e, bir de sanayi bölgesi var Karabağlar'ın. Onun bir e, gerçekten revizyona dönüşmesi lazım. <clears throat> İyi bir e, proje ile hem oradaki esnafların daha iyi bir yere e, geçmesi e, ve herkesin mutlu mesut e, yenilenmesi gerektiği konusunda yapacak.